Rahat mı geldin?
Çok.
Sallandı mı uçağın?
Hiç.
Yedin mi bir şeyler?
Çok güzel geldi. Bir de üç verdi çay. İyi ki verdi, bayağı acıktım saat dokuzda.
Hıh. Yorgun musun?
Hiç.
Hiç uyudun mu, doğru söyle.
Akşam gece uyudu.
Ha. Aferin kız.
On birde yattı, beşte kalktı.
Tamam yürü, hem yürü hem konuş.
Araba nerede?
Ha?
Araba
İleri gideceğiz anne, oradan gireceğiz.
hiç yürütmediler bizi.
Maşallah.
Uçağın top içine kadar arabayla.
Maşallah. Yerin güzel miydi?
İyi. Ah yerim cam kenarı. Neden arabaya binene cam kenarı ver? Bir tane çocuk.